Herkese merhaba arkadaşlar, ben Polatcan. Bugün sizlerle e, Minecraft pe Survival Games oynayacağız arkadaşlar. E, iki yer atıp videoyu bitireceğim. Evet. E, ilk kanalımın ilk videosu Hunger, Hunger Games'e nasıl gelir diye olmuştu. Bu Hunger Games oynayacağım. Yani bu yeni serim Five Nights at Freddy's'e gelecek. Evet. Şu an oyunu bekliyoruz. Hmm. Türk var mı yazalım şöyle. Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı yazalım şöyle. Bu yazacak. Ben, ben yazacak kesin. Şimdi ön ses diyor. Bak. Oo! Abi adamın zinciri düştü. Bütün zinciri düştü gençler.
Oğlanın da var mı?
Ne? Ne var mı? Kanalı. İkimiz aynı kanaldayız. Kanalı kuran benim. Tamam. Video takımız. <clears throat> Daha şu an videodayım.
Ben de abone oldum kanalına.
Thank you very much. Ana.
Veri uğraş ne ya, haberim yok.
Lan. <laughs> Abi. Şaka gibi. Şşş. Ben bunları kırarım ha. Gençler gördünüz mü? <laughs> Adam pislik ya. Başlasın artık. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Oyun başladığında videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, arkadaşlar geldik, oyun başladık. Ortaya gidemedim. Gidemedim ortaya. Koşun ha. Evet. Lan. Ne gelmiş? Nereden geldi oğlum bunlar? Bilmiyorum herhalde. Ben geldiğimde biri ölmüştü. Bana vurdu o pislik. Öl lan, öl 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 öl. Gel gel. Gel öldüreceğim seni, seni pislik. Adamlara buradan sonra kaçan deme. Lan. Gel Allah kaçma.
G G. G G Asper Updated. Şimdi bakalım şunu çevir şunu. Lan. Tamam. Böyle daha iyi. Aa birisi.
Derya abla bir lira bozun var mı?
Ne yaptın?
Ne alacağım?
Hülo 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 hülo.
Elin uyudu sanki, baksana. Kumbaranın hepsini mi alıyor? Kumbara nerede?
Gel.
Ha, içeride.
Adam mal ya, takımdık biz onunla.
Elin kumbaranın hangisi? Peki. Dalga mı geçiyorsun oğlum sen? Kumbaran bu mu? Kafana vurayım mı bunu?
Hocam sus, videodayım. Bunu da alırsam var ya. G G Ezo. Harika oynuyorum abi ya.
Ne? O nasıl?
Şunu. Tamam böyle. Yemek var mı?
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın? Ben de Derya.
İyiyim ben de.
<laughs> Gülşen kardeşi belki oradan şey yaparsın.
Evet. Gülşah nasıl?
İyi, o da çalışıyor. Bak.
Yapma.
Aramız pek iyi değil eline bizim.
Benim mi?
Tartışıyoruz hep. Değil mi?
Niye? Evet.
Ne diyor?
Oh! <laughs> O lanetli mi diyor bir şey diyor.
Türk
O lala dağları ama.
Yenge o yüzden sakın beni yanlış anlama olur mu?
Ya bir susar mısın?
Dün annem aradı hatta dedi ki ben işe başlayacağım ya şimdi Mart'ta işe başlayacağım ya.
Anneni siktirme şimdi.
Hem beni çağırabilir hem de babamın arkadaşları.
Baban yüz milyarder, baban ömür kaybı.
Ya iki üç günde bir Aydın'a geliyor. Anneme ne demiş biliyor musun?
Ha, sen geldi.
Dilan G S nerede? Aklında kalır söylemiyorum. Dilan G S nerede?
Neden çalışmıyor? Benim de en yenge en kısa zamanda
Dila bir sus ya. Bak sana balon verirsin. Sus bak. Benim bak.
en kısa zamanda gitmem lazım.
Tamam.
Benim var.
Burada ne çarşamba, perşembe, cuma akşam düğüne gidiyor zaten.
<laughs> Düğünlerden çıkamadım.
Oo, şunu alırım.
Sever düğünleri kendisi.
Ananın amanı ye. Yok yoğurt. Şimdi sabah sabah sarımsaklı yoğurt mu yenir? Lan biz gider gibi.
Ben sana yoğurt alayım mı? Ha? Ne dedi? Sen dün uyanamadın mı ha? Gel sarıl hadi bana. Uydun mu lan? Nasıl uyudun gece? Niye?
Hadi herkes elini yıkasın.
Gezdin mi orada? Gezdin mi?
Ablam üç tane daha çatal getir.
Ne yedin?
Oo. Bence oyunu ben kazanacağım abi. Sesime baksana ya. Bir set olmasam da bir dakika. Bir şey bakacağım. Oha. Ee, şunu al. Hı. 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 Bu bir diamond. Bir kafalık. Bir gövdelik sonra demir set. Evet, demir set. Yani şimdi demir kılıç yapacağım. Ee, çubuğum yok mu? Demirim var. Abi. Merhaba. Heh, stick. Tam da burada demir kılıcımız olmuş diyeceğim. Evet, bir demir kılıç. Olayınız gelsin ula. Polatcan. Polatcan Yıldırım burada. <coughs> Polatcan.